Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Evet arkadaşlar, açılıma başladık. <clears throat> Burada kılıç üçlüsüyle kadersel olarak bir dönüm yaşandığı anlatılıyor. Çünkü hemen yanına bir kader çarkı çıktı arkadaşlar. Burada kalpte alınan bir yara var. Üçüncü kişi ya da kişiler yüzünden bir acı yaşanıyor arkadaşlar. Üçüncü kişilerin müdahil olduğu bir durum. Burada diyor ki kalbim çok acıyor diyor. Ben diyor geleneksel yapıya uygun olarak hareket etmek zorundayım. Çünkü ben böyle yetiştim diyor arkadaşlar. Belli bir geleneğin, göreneğin içinde yetişmiş bir aklımızdaki kişi var. Ve diyor ki benim bir çevrem var, benim bir statüm var. Böyle diyenler de var arkadaşlar. Tılsım kralıyla konfor alanındayım diyor. Ben konfor alanına çok düşkünüm. Geleneklerimiz gereği ben buradan ayrılamam. Çünkü biz böyle gördük. Biz böyle gördük diyor. Burada hem Aziz hem de Tılsım Kralı yan yana geldiği için ayrıca şunu da söyleyebilirim ki belli bir çevre tarafından tanınmış kişiler olabilirler. Hani benim itibarım var, benim çevrem var diyen kişiler gibi. Belki de böyle laflar eden biridir arkadaşlar. Eğer böyle biri ise lütfen yorumlarda belirtin. Ve bu şekilde geleneklerine bağlı kalarak konfor alanına da bu kadar düşkün olan aklımızdaki kişinin karmaları var arkadaşlar. Değnek onlusuyla onun sorumlulukları çok fazla, sorumluluk üstüne belki daha da fazla sorumluluk almış. Böyle de bir durum var.
Burada da diyor ki hep böyle geleneksel yapının içindeyim diyor. Kendimi bildim bileli diyor. İşte buradaki Aziz kartı da aynısını anlatıyor. Hep aynı döngünün içindeyim. Konfor alanındayım ve o taraf ne diyorsa ona uyuyorum. Onlar nasıl hareket ediyorsa ben onlar gibi hareket ediyorum. Ama artık ben özgürleşmek istiyorum. Bu üçüncü kişilerin lafından, sözünden çıkmak istiyorum. Çünkü ben bunları yaparken belki dışarıya çok güçlüyüm, çok kuvvetliyim, keyfim de yerinde, param pulum, halim vaktim, vaktim yerinde diye gösteriyor olabilirim ama özünde ben de çok acı çekiyorum. Bu geleneksel yapıdaki kişiler, bu üçüncü kişiler ya da üçüncü kişi, artık bu her kimse diyor ki benim artık kalbimde öyle bir yara açtılar ki, öyle bir canımı yaktılar ki diyor, ben diyor özgürleşip bu durumdan çıkmak istiyorum diyor arkadaşlar. Çok diyor yüküm ağır, çok fazla sorumluluklarım var. Uzun zamandır hep ben sorumlu kaldım. Hep mi ben alacağım diyor arkadaşlar. Yani aslında burada bir yakınma var. Bu kartlar dikkat ettiyseniz beni böyle konuşturdu arkadaşlar. Ve diyor ki hep kendimi bildim bileli diyor. Sorumluluk aldım, çalıştım. Bir tane yaptıysam bir tane daha ekledim, bir tane daha ekledim. Devamlı onların isteklerini yaptım. Onlar ne dediyse ben onu yaptım. O tarafa çalıştım, o tarafa emek verdim diyor arkadaşlar. <clears throat> Sesim çatallandı, kusura bakmayın. Bir yudum su içeyim. Aslında burada dertli biri var arkadaşlar. Benim de sesimi değiştiren aslında buradaki kişinin enerjisi, biliyor musunuz? Ve diyor ki alma verme dengesi e, sağlanamadı. Üçüncü kişi ya da kişiler arkadaşlar, bu kadar emek verdim, bu kadar yoruldum, bu kadar çalıştım, bütün yatırımlarımı yaptığım yerde diyor haksızlığa uğradım diyor. Yani burada bir haksızlık var. Bir taraf beslenirken bir taraf batmış. Hiçbir şey onun istediği gibi gitmemiş. Halbuki çok çalışmış, çok emek vermiş ve çok da yorulmuş. Yüküm diyor çok ağır diyor. Çok ağır, sen bilemezsin diyor. Benim diyor kendime bildim bileli hep sorumluluklarım vardı. Hep arttı, hep çoğaldı ve ben her zaman bu sorumluluklarımı yerine getirdim diyor arkadaşlar. Çünkü ona böyle öğretilmiş. O da bu kalıbın içinden çıkamamış arkadaşlar. Burada da yıldız kartı şifadır arkadaşlar. Arkadaşlar şifadır ve iyileştirir. E, diyor ki sen diyor benim yıldızımdın.
Sen bana çok iyi geldin. Yani sizi tanıdıktan sonra fikirleri değişmeye başlamış. Bulunduğu konu bu aziz olarak belki de bir baba ya da bir babanın sözünden, bir baba yerine koyduğu kişinin sözünden çıkamayan bir aklımızdaki kişi de olabilir. Çünkü buradaki aziz kartı aynı zamanda hem geleneksel yapıyı hem de babayı anlatır. Diyor ki araya giren işte kişi, yani bu bir eril enerji arkadaşlar. Öyle hissediyorum. Açılımın enerjisine bağlı kalarak söylüyorum. Diyor ki bu üçüncü kişi gerçekten ailesi olma ihtimali yüksek. Onlar beni hep ağlatıyorlar. Hep onların dediği oluyor. Hiçbir şey benim istediğim gibi gitmiyor diyor arkadaşlar. Ve burada acı ve gözyaşı var. Kalbi kırık. Onlar tarafından işte o tarafa değil bu tarafa git. Yani kandırılan, idare edilen, onu yumuşak karnına böyle yumuşak yumuşak oynayan, işte böyle olursa daha iyi, böyle olursa daha iyi, devamlı böyle e, onu yönlendiren kişiler olmuş arkadaşlar. Ve diyor sen farklıydın diyor. Sen beni iyileştirdin. Seni tanıdıktan sonra artık yani bu dönemin bittiğini anladım. Yani kimse e, anasının babasının yaşadığı dönemi yaşamıyor arkadaşlar. Böyle bir gerçek var. Yeni nesile bakın. Şu an biz o yeni nesil gibi onlarla aynı yaşta olsaydık onlar gibi giyinirdik, onlar gibi gezerdik. Çünkü onlar çok şanslı. Ee, internet çocukları onlar. Ellerinde tabletler, telefonlar, bilgisayarlar, her şeyi var. Dönem değişti, iklimler bile değişti. İnsanların değişmesi gerekiyor arkadaşlar. İklimler bile değişmiş, düşünün. Yani benim bu kalıptan çıkmam lazım. Çok ağlıyor, dış, onlara belli etmiyor. Onların istediği gibi hareket ediyor. Ve onların sözünden de çıkamamış bir aklımızdaki kişi var arkadaşlar. Ama çok gözyaşı akıtıyor. Bunu da böyle bilin. Sürekli kalbimi kırıyorlar diyor. Ben hep aynı döngünün içinde kaldım. Hep onların dediği oldu. Yani kendine gelmeye başlamış. Yani benim de bir beynim var. Ben artık bu durumdan çıkmak istiyorum diyen bir kişi. Evet. Tılsım altılısı aynı zamanda adaletsizliği de anlatır arkadaşlar. Belki de bu kadar emek vermesine rağmen istediği hiçbir şey olmamış. Evet. Tılsım Kralı üzerine bir kart seçiyorum. Bakın.
Konfor alanımda çok rahatım diyen aklımızdaki kişi kupa şövalyesi olarak kupasını eline almış ve yönü bu taraf. Şimdi hemen değnek onlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Burada bir aşk, evlilik, söz, nişan gibi ciddi bir teklif vardır. Yani aynı çatı altına gelmek istemek vardır, ciddiyet vardır arkadaşlar. Ve atı hareketlidir. Değnek onlusunun üzerine bir kart seçeceğim. Çok diyor korktum. Beni öyle bir sindirdiler ki çok korktum diyor arkadaşlar. Sorumluluk almaya korktum diyor. Yani artık buradaki üçüncü kişi, bakın ailesi olması ihtimali olabileceği gibi gerçekten hani eşi, partneri de olabilir. Veya anne baba yerine koyduğu kişiler veya annesi babası. Diyor ki ben korktum, sorumluluk almaya korktum. Artık e, o kadar çok sorumluluk vermişler ki birden fazla sorumluluğu var. Hani bir aile kurmaya mı korkmuş? Hani bunu yaparsan böyle böyle olur deyip korkutmuşlar mı? Hemen böyle sınırlar çekmiş, kendini korumaya almış. Bulunduğu sorumluluk alanı neresiyse orada kalmış arkadaşlar. Evet, Aziz kartının üzerine bir kart seçelim. Değnek altılısı çıktı arkadaşlar. Şimdi buradaki Aziz belki de e, onun akıl aldığı biri olabilir. Bakın zafer kartı çıktı. Değnek altılısında zafer kazanmak var. Yani ona bir yol yöntem gösteriyordur. Belki diyordur ki bunu şöyle yap, bunu böyle yap, şöyle git, şöyle hareket et, e, böyle yaparsan olur. Hani çok da bu tarafı dinleme, işte yavaş yavaş sen işi oluruna koy gibi böyle e, diyor ki bu zaferi kazanmak istiyorsan bir kere de bir hamle yap. Çünkü burada şan, şöhret, zafer kazanmaktır. Başarı var arkadaşlar ve burada da kupa şövalyesiyle diyor ki sen diyor her neden kırıldıysa, mesela aşkını mı kaybetti? Çünkü burada tam merkezde kupa şövalyesi var. Diyor ona öyle bir git ki diyor, sağlam git ve git diyor arkadaşlar. Git, sen onun bunun ağzına bakma, git diyor. Ona güç veren, kuvvet veren biri. Yani kartlar beni böyle konuşturuyor. Her açılım farklı biliyorsunuz. Evet. Kılıç üçlüsünün üzerine bir kart seçeceğim.
Evet arkadaşlar, acılarına bir son vermek istiyor. Değişip dönüşmek istiyor. Bu birinci ihtimal. Kartlara devam ettikçe buna biraz daha yorum yapacağım. Burada yeniden başlamak da olabilir. Farklı yorumlar da yapabilirim arkadaşlar. Biraz devam edeyim. Ölüm kartının orayı biraz daha farklı yorumlayacağım çünkü. Kader çarkının üzerine evet bir ayrılık. Maddi manevi yokluğunu hissetmek, giden kişinin arkasından bakan biri var arkadaşlar. Bakın kadın gitti, adam bitti derler. Böyle arkanızdan baka kalmış bir ayrılık olmuş ve kadersel olarak da bu ayrılık yaşanmış. Bu bir boşanma olabilir, bu bir iflas olabilir. Eğer bir flörtlü ciddi bir yere geliyorsa burada bir ayrılık olmuş, tam böyle bir şeyler olacakken bir ayrılıkta yaşanmış. İşte bu yüzden o kartın yorumunu beklettim arkadaşlar. Çünkü ben ölüm kartını da çok önemserim. Kadersel olarak bir ayrılık yaşamışsınız. Belki de bir boşanma yaşıyorsunuz ve yaşamış da olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi Joker kartına bir bakalım bize neler söyleyecek. Evet, bir nankörlük var. İftira var, yalan var, artık arkadan iş çevirme var. Bu bir. İkincisi haksız kazancı da anlatır buradaki kılıç beşlisi arkadaşlar. Bir dönem bitiyor. Aklımızdaki kişinin hayatında gerçek anlamda bitişler var. Bakın, gerçek anlamda bitişler var. Diyor ki e, kılıç beşlisinde nankörlük var, yalan var, aldatma var, aldatılma var, hırsızlık var. Aklınıza ne gelirse birçok kötü olayı sıralayabiliriz. Ve burada da tılsım beşlisiyle gerçekten hem bir ayrılık, burada da bir ayrılık. Bakın gidiyor kişi ve bu burada kazanmış gibi bakıyor. Halbuki kılıçlarını bırakmış gidiyor. Hiç onun için mücadele bile etmiyor. Artık e, öyle bir sıkıntı yaşanmış ki burada giden kişinin tek isteği Joker kartıyla e, hayatına sıfırdan yeniden başlamak, yeni bir hayat kurmak arkadaşlar. Burada da böyle bir durum var. Kadersel olarak bu durum yaşanmış arkadaşlar. İkinci bir olasılık da burada bakın büyük acı ve gözyaşı var dedim. Ölüm var. Gerçek anlamda bir ölüm de olmuş olabilir arkadaşlar. Çünkü gerçekten ayrıldığı biri de var. Burada bir ayrılık yaşanmış ya da ölüm acısı gibi bir acı yaşanmış. Böyle de bir durum var. Yani burada bir boşanma durumu olmuş olabilir. Bakın bu kuvvetli.
Üçüncü kişiyle arasında bir boşanma durumu olmuş olabilir. Burada bir ayrılık var. Burada bir bitiş var. Çok fazla gözyaşı dökülmüş, üçlü bir ilişkiden çıkan bir hani eş olabilir arkadaşlar. Hani üçlü bir durumu kabul etmiyorum. Bir, bir son veren, bir nokta koyan ve uzun bir süre çok gözyaşı dökmüş bir eş ya da bir partner de olabilir. Ama eşten mi ayrılık, partnerden mi ayrılık onu bilemiyorum. Ama bu bir ayrılıktır. Aynı zamanda boşanmadır arkadaşlar. Bir eşse boşanıyor aklımızdaki kişi üçüncü kişiden. Bir partnerse de ayrılıyor. Öyle yorumlayın arkadaşlar. Ve kadersel olarak burada artık bir çizgi, bir nokta konuyor. Ve burada da çok büyük gözyaşları akıtılmış, gerçek anlamda bitişler var. İkinci bir olasılık da, gerçi iki tane saydım, üçüncü olasılığı da söylemek zorundayım. Çünkü ben söylerim arkadaşlar, e, bu üçlü bir durumsa, üçlü durumdan bir kişinin gerçek anlamda bir vefat olayı olmuş olabilir. Ağır hastaysa, bakın bir ölüm gerçek anlamda gerçekleşmiş olma ihtimali de yüksek. İşte bu ölüm, bitiş, kayıplar, acılar, gözyaşları e, bittikten sonra farklı bir adım atıp burada değnek altılısıyla işte bu e, aşkı, hani artık buradaki üçüncü kişi kim? Eşi mi boşanıyor? Eşi mi vefat ediyor? Bu partnerden ayrılıp eşe mi geliyor? Partner mi vefat ediyor? Bir şey yaşanıyor arkadaşlar. Ama ya bir ayrılık ya bir ölüm. Bakın ayrılık ya da ölüm. Bu ikisini böyle söyleyeceğim. Çünkü böyle gözüküyor kartlar. Kartların enerjisi neyse ben onu anlatırım. Evet. Burada da diyor ki haksızlığa uğradım diyor arkadaşlar. Çok haksızlığa uğradım deyip arkasını dönüp giden biri var. Arkasından dönen oyunlar olmuş olabilir aklımızdaki kişinin. Bu tılsım beşlisi aynı zamanda iflası da anlatır. Haksız kazançlar varsa işin içinde kendisinin bildiği ya da bilmediği bir oyunun içinden kendini çıkarmaya da çalışıyor olabilir. Eğer böyle bir durumun içinde olduğunu sonradan fark ettiyse arkadaşlar bu durumdan çıkıp yeniden özgürleşmek istiyor. Yeni bir hayat kurmak istiyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yani birçok anlamı var bu kartların. Üzerine gelen kartlar, yanına gelen kartlarla birçok şey var burada. Ama bir ayrılık, bir ölüm, gerçek anlamda boşanma ve iflas, bunların hepsini anlatıyor arkadaşlar.
Artık size hangisi uyduysa onu alıp kabul edeceksiniz. Uymayanları da lütfen üzerinize çekmeyin arkadaşlar. Ölüm de Allah'ın emri. Ayrılık da öyle arkadaşlar. Bir şey yürümüyorsa zorlamayın. Çünkü sizin hem bedeninize hem psikolojinize zarar verir. Gerçekten. Yürümeyen bir şeyi de çok üstelemeyin. Evet. Tılsım altılısının üzerine bir kart seçiyorum. Ortak iş, ortak yaşam alanıdır arkadaşlar. Evet, burada bir adaletle alakalı bir durum var. Yani parayla alakalı bir durum da çok netleşti. Burada alacak verecek işleri var arkadaşlar. Alacaklarını alamayan bir aklımızdaki kişi de olabilir. Gerçekten alamadığı için de üçüncü kişilerin yanında bu durumu yaşamış ve bir adaletsizliğe uğramış ve kendisi bir iflas da yaşamış ya da yaşıyor şu anda olabilir. Bakın iflası da anlattı yani bu kart. Gerçekten iş hayatında büyük sıkıntı yaşıyor. Evet, yıldız kartının üzerine bir kart seçiyorum. Çok pişmanım diyor. Sen benim diyor yıldızımdın. Sen bana o kadar iyi geldin ki, sen bana o kadar iyi geldin ki diyor arkadaşlar. Şunu şöyle üzerine alayım diyorum. O neden gözüküyor? Çünkü ters koymuşum. Ee, sen beni iyileştirdin. Benim diyor sana ihtiyacım var. Çok pişman, çok üzgün, vicdanen rahat değil. Gece uykusuzlukları yaşıyor. Korku, kaygı, tasa aklınıza ne gelirse hepsini yaşayan bir aklımızdaki kişi var ve iyileşmek istiyor. Şansının yeniden dönmesini istiyor arkadaşlar. Ve bu pişmanlık e, kesinlikle üçüncü kişiler yüzünden. Ben diyor zaferden zafere koşacağımı zannetmiştim. Sonra da sana gelirim demiştim ama hiçbir şey benim istediğim gibi olmadı. Biraz fazla mı hırs yaptı? Ne yaptıysa arkadaşlar burada diyor ki yeniden iyileşmek istiyorum. Psikolojik olarak hiç iyi değil. Belki de yatıyordur arkadaşlar. Böyle de bir durum var. Ben hiç iyi değilim diyor. Maddi olarak kayıplarım var. İflasın eşiğindeyim veya iflas ettim. Ama her ne yaşıyorsa bakın ayrılık da olsa kadersel olarak yaşıyor. Bir ölüm varsa kadersel olarak yaşıyor. Bir iflas varsa yine kadersel olarak yaşıyor. Kader çarkı dönmüş. Yani kaderinde bunu yaşamak varmış arkadaşlar. Varmış.
Eğer daha önce nankörlük yapıp gidersen gitti, birilerini umursamadıysa, birilerinin aşkına, duygusuna, sevgisine, değer, değerine, hani değer verirsiniz ya, verdiğiniz değerin üzerine basıp gittiyse, nankörlük yaptıysa, işte bunun da ceremesini yaşıyor olabilir. Yani burada ilahi adalet çalışıyor. Kader çarkı da ilahi adaleti gösterir arkadaşlar. Evet, şimdi Tılsım sekizlisinin üzerine bir kart seçelim bakalım bize ne anlatacak. Ben diyor iki kişi iki durum arasında kaldım. Maddiyatı seçtim diyor. Parayı seçtim, gücü seçtim, mantıkla yürümek istedim. Gözüme diyor perde indi. Ben diyor bu tarafı seçtim. Bütün pişmanlıkları da bu çalıştığım, emek verdiğim, yorulduğum, sorumluluk aldığım yerde yaşıyorum diyor arkadaşlar. Ve şu anda da ikilemlerde. Acaba diyor e, iflas edecek miyim, etmeyecek miyim? Daha ne kadar para kaybı yaşayacağım? Ben diyor çok pişmanım. İyileşmek istiyorum. Bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorum. Sen benim şansımsın diyor. Sizi bir şans olarak görüyor. Bakın bunu çok söyledim ben, dikkat edersiniz. Ne kadar pişmanlık yaşarsa yaşasın, ne kadar acı yaşarsa yaşasın, aklında fikrinde de siz varsınız. Siz ona nasıl bir şans getirdiyseniz artık kendinize göre yorumlayın arkadaşlar. Sizinle bir gelecek düşünüyor, size güveniyor. Ama size doğru gelmek isterken diyor ki zafer kazanmam lazım, bu kupayı alması lazım. Ben ona bu teklifi yapacağım ama o beni kabul edecek mi acaba, etmeyecek mi? Çok da korkuyor arkadaşlar. Çünkü zamanında size karşı sorumluluk almamış da olabilir. Bazılarınız için de bu geçerli arkadaşlar. Böyle bir durumda olmuş olabilir. Şuraya bir kart seçeceğim. Ama iyi şeyler yaşamıyor. Çok böyle acı, gözyaşı, üçüncü kişiler yüzünden kayıplar, fiziksel olarak gerçek anlamda kayıplar var. Yani bir ölüm olmuş, belki bir ölümün arkasından e, ortak paylaşılması gereken mal, mülk, iş, e, para durumları, onlarla ilgili sıkıntılar yaşanıyor da olabilir. Bir yandan gözyaşı var, bir yandan da nankörlük var arkadaşlar. Ama kadın gitti, adam bitti derler ya, bakın yüzünü çevirdiği yer burası. Burada sanki bir kadının ahını almış. Bir kadının ahını almış. Böyle bir şey de gözüküyor. Kılıç kilisinin üzerine bir kart seçiyorum.
Evet, kupa kraliçesi. Yani onu gerçekten seven kişiyle diğer üçüncü kişi ya da kişiler her kimse onların arasında kalmış arkadaşlar. Ve o tarafa çok çalışmış. Ama emek verip çalıştığı yerden de çok büyük nankörlük görmüş. O size nankörlük yapmış, onlar da ona yapmış. Yani bana ne yaşattıysan onu yaşamı dediniz. Nasıl bir ilahi adalete teslim ettiyseniz onu gerçekten yaşamış arkadaşlar. Bakın bu kartlar bunu anlatıyor ve çok pişman. Hiç iyi değil. Hiç iyi değil. Nasıl iyileşeceğim? Bir daha kendime nasıl gelirim? Nasıl toparlanırım? Ne yapacağım ben? Uyuyamıyor yani. Rahat değil arkadaşlar. Çok e, acı şeyler yaşanmış bu kişinin hayatında. Gerçekten ölümde olmuş olma ihtimali yüksek. Ayrılık olma ihtimali de var. Boşanma da var. İflas da var. O kadar berbat şeyler yaşıyor ki hani böyle peş peşe gelişen bir sürü kayıpları var. Evet. Eğer size uyduysa sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları lütfen üzerinize çekmeyin. Burada korkunç bir ilahi adalet çalışıyor ama kader çarkı dönüyor. Yani ilahiden gelen bir şey. Çünkü karmaları var. Karmaları var arkadaşlar. Ve burada da siz varsınız. Kendiniz böyle içinize kapanmışsınız uzun bir süre. İçinizden bir süre sevmişsiniz ama onun hayatında iş ve para çok önemli. Üçüncü kişi ya da üçüncü kişiler çok önemli değil. Kendi içinize kapanmışsınız ve siz de uzun bir süre üzgün ve yalnız durmuşsunuz. Ama yalnızsınız. Bunu da söylemek istedim. Evet. Aldım, kabul ettim ve öyle de oldu diyorum arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki açılımlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.